Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Dostlarım, benim size Didim'in en kaliteli ve en güzel yerinden iki artı bir daire tanıtımı olacak. Full eşyalıdır dairemiz. Mükemmel, tek kelimeyle. Tabii ki havuz şu anda mevsimsel olaraktan boş. Müthiş derece bir ambiyans. Bir de gece ışıklandırmasını da görseniz dostlar, doyumsuz diyorum bakın. Çok farklı bir yer, çok güzel. Bütün alışveriş merkezlerini demeye gerek yok, zaten merkezinde. Her şeyin tam merkezinde bu dairemiz görülmeye değer. Ben Didim'de yaşayacağım arkadaş. Didim'in en kaliteli yerinde yaşamak istiyorum. En güzel yerinde yaşamak istiyorum. En iyi konumda ve lokasyonda yaşamak istiyorum derseniz bu daire dostlar satılık. iki artı bir. Artık dairemizi tanıma zamanı geldi. Asansörümüzden çıkalım, dairemizi tanıyalım. Dairemizin şifre ve parmak izli okumalı kapımızdan girdim. Şöyle bir nereye girdiğimizi bir etrafımızı görelim dostlar. Evet. iki artı bir full eşyalı dairemiz mükemmel. Konum, lokasyon harika. Bütün beyaz eşyaları Beko marka. Yeni alınmış bunlar. Bunları da size tek tek göstereceğim, tanıtacağım. Isı pompalı merkezi sistem bu dairemiz dostlar. Hem yaz hem kış. Dairemize ait özel bir tasarımla yapılmıştır. Böyle bir konum, böyle bir yerde. Mükemmel bir kalite, işçilik, boyasını varıncaya kadar her şey özel. Koltuklar özel, sehpalar, oturma grupları. Benim çok fazla bir şey konuşmama herhalde gerek yok galiba. Zaten daire konuşuyor. Hele hele konumu söyleyecek hiçbir şey yok. Hem sıcak hem soğuk dediğim ısı pompa sistemi özel olaraktan kurulmuştur dostlar. Bu klima motoru değil. Yazın hiçbir derdin yok, kışın bir derdin yok. Burası da bir yatak odamız, yatak odası. Orayı da size tanıtmaya çalışacağım. Evet, full eşyalı bu dairemiz.
Böyle bir lokasyonda, böyle bir yeşilliklere, denize, çarşıya, havlunu al, terliğini giy, denize git. Eğlence burada. Dinlenme burada. Ne istersen var burada dostlar. Şunu unutmayın dostlar. Bir yeri saray yapabilirsin. Dağın başında saray yapabilirsin. Didim'in en ucra, ucra köşesindeki yeri de saray yapabilirsin. Ama lokasyonu değiştiremezsin. Eşyaları zaten her birisi birinci sınıf. Dolaplarımız hazır. Her şey hazır. Sadece özel eşyanı alıp gel, yaşamına bak. Hayatını yaşa. Eğlencene yap. Yılların yorgunluğunu burada geçirirsin dostlar. Trafik derdin yok, araç derdin yok, denize gideceğim, ulaşacağım, pazar, çarşı bilmem ne derdin yok. Çünkü hepsi elli metre, altmış metre mesafede dostlar bunun. Evet. Bakın. Akıllı sistem. Telefonunuzu yüklüyorsunuz. Dünyanın neresinde olursan ol, evi kontrol ve takip edebiliyorsun dostlar. Bakın. Ne kadar önemli değil mi? Ne kadar önemli. Her şeyinden, her şeyinden. Bir tane de değil. Boydan boya hazır. Her şey hazır. Sadece özel eşyanı alıp gireceksin. Yaşamını, hayatını sürdüreceksin en iyi şekilde. En iyi şekilde. Çamaşır makinesi yine dediğim gibi Beko. Her şeyinden ya mükemmel, tek tek anlatmaya gerek var. Komple beyaz eşya. Buradaki eşyalarımız da kutulu olanlar. Abimiz başka yerde bir evi daha var. Orası için almış. Burası da yatak odası. Şu anda yalnız olduğu için buraya yatak odası yatak şeye koy, koyulmamış. Tabii normal. O normal. Buradaki bu minderler de dışarıdaki bizim oturma grubun minderleri dostlar. Ben tekrar ediyorum. Didim'den ben bir yer almak istiyorum. Ben Didim'de merkezi bir yerde yer almak istiyorum. Didim'in beyninde olsun. Lokasyonu on numara olsun. Ben en kalitelisini yapmak istiyorum. Ben en iyi şekilde en güzelini hak ettim. Kendimi ödüllendirmek istiyorum diyorsanız bu yer kaçmaz. Gelin görün, bu yeri size gösteririm dostlar. Bu fırsattır. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin.